Ben bir öğretmenim. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağ köylerinde. Unutulmuş garip vatan köşelerinde bir ışık ararım, bir huzme ışık. Yolumuzu aydınlatsın diye ışıl ışıl yanan çocuk gözlerinde ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Ben Ercişli Emrah, ben Karacaoğlan, ben Sivaslı Veysel'im. Elimde sazım, dolaşırım köy köy, şehir şehir. Anadolu'nun tozlu yollarında nasır bağlar ellerim, ayaklarım. Efe'dir, Seymen'dir, Dadaş'tır adım. Serimde yiğitlik vardır benim. Horon teper, halay çeker, bar tutarım. Yurdumun her köşesinde, sevgiye susamış gönüllerde. İnanın, inanın hep ben varım. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Ahmet'imin, Mehmet'imin bakışında, Ayşe'min, Fatma'mın gülüşünde, nazlı nazlı akan sevgi pınarından kana kana içerim. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Ben bir bahçıvan, bütün ülke bahçem. Çiçeklerim bir başka açar benim. Papatyam, menekşem, al gülüm. Sevgi kokar buram buram, kır çiçeğim, kardelenim, mor sümbülüm. Gözlerim ufuklara dalar. Bakışlarım çocuklarda odaklaşır. Onlarda ülkemin geleceğini görürüm. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Ben Mevlana, ben Hacı Bektaş, ben Yunus Emre'yim. Ben Yesevi dergahının çeşmesiyim. Oluklarımdan barış akar benim. İlmek ilmek sevgi işlerim gönüllere. Nakış nakış Anadolu kilimleri. Ben aynı kilimin deseniyim. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Dostum aydınlık, cehalettir düşmanım. Keremce sevdalarım var benim. Karanlık çöl olsa Mecnun olur geçerim. Cehalet derya olsa kurutur, dağ olsa Ferhat gibi delerim. Ben öğretmenim.
Ben bir öğretmenim. Ben Anadolu'yum. Ben aydınlık bir çağ. Ben ay yıldızlı bayrağım. Rüzgarlar estikçe türkü söyler sesim. Türkülerim sevda üstünedir benim. Türkü türkü, türkü söylerim. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Ben Altaylarda Oğuz eli. Ben Kafkasların ılık yeli. Ben Türkiye'min sevgi seliyim. Kin ve nefretle işim yok benim. Gönüllerdir mekanım, evim. Ben candan, gönülden severim. Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Susuzluktan kuruyup çatlayan dudakların, kavrulup yanan çorak toprakların, bin hasretle beklediği can suyuyum. Ben garibin, ben mazlumun umuduyum. Yarınlar elbet benimdir, ebet benim. Sizlersiniz benim geleceğim, canım, sevgili öğrencilerim. Minik kalbinizde minicik, minicik bir yer isterim. Ben Selahattin öğretmenim.